Sevgili yarışseverler, 1 Temmuz Cumartesi günü Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda gerçekleşecek 9 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Broadback 29 Haziran günü İsa Yıldırım İdaresi'nde Ankara'da çalıştı. 600'ü 40.7, 400'ü 26.4 oldu. 2 numaralı Best of Canan Cumali Avli ile 26 Haziran'da Ankara'da 1000'i 4, 400'ü 25.3 olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 4 numaralı Shield Maiden Onur Bolat'la 26 Haziran'da Ankara'da çalıştı. Dıştaki safkandı. İçinde ise Miss Mrice var. 638, 425 olan galobuyla pistten ayrıldı. 6 numaralı New Melbourne Ramazan Bayram'la 30 Haziran'da Ankara'da 424.8 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 7 numaralı Towards Victory İsa Yıldırım İdaresi'nde 29 Haziran'da Ankara'da yapmış olduğu 800'ü 51.9, 425.5 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Kozmo Demyanskaya 26 Haziran'da Onur Bolat'la Ankara'da 1000'i 4.2, 426 olan uzun yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Margin Call ekranlarımıza geliyor. Onur Bolat'la 26 Haziran'da Ankara'da çalıştı Margin Call. 1000'i 3.6, son 400'ü 25 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı. Dıştaki safkandı, içte ise Cesur Ali var. 3 numaralı My Flashing Girl Aziz Akdemir'le 30 Haziran'da Ankara'da iç pistte çalıştı ve 400'ü 24.5 olan kısa düzlük sprintiyle geliyor ekranlarınıza. 6 numaralı Selanik Kızçesi bu safkan 29 Haziran'da Velat Demir'le Ankara'da iç pistte çalıştı. 800'ü 51.4, son 400'ü 24.3 oldu. Dışta 7 numaralı Shining Legend, içte ise Albus Dumbledore var. Serhat Kansu ile 26 Haziran'da Ankara'da Shining Legend'ın 1002.5, 400'ü 24.7 oldu. 8 numaralı Super Runner Aziz Akdemir'le Ankara'da iç pistte çalıştı 29 Haziran günü 800'ü 51.8, 400'ü 25.5 oldu.
1 numaralı Nart'ın Kılıcı Uğur Kulak'la 29 Haziran'da Ankara'da yapmış olduğu 638.3, 425 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Fortissimum Kadir Baltacı ile 29 Haziran'da Ankara'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 49, 400'ü 24,5 oldu. 3 numaralı İpaksim Bünyamin Polat'la 27 Haziran'da Ankara'da yapmış olduğu 1200'ü 1.17, 1000'i 3.5, 425 olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 4 numaralı Espinoza Devran Kiple 28 Haziran'da Ankara'da iç pistte çalıştı. 800'ü 51, son 400'ü 24.7 oldu. 5 numaralı Sarptay Ali Çıkman'la 29 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 637.6, son 400'ü 24.5 oldu. 6 numaralı Grey Runner 1200'ü 1.18, 1000'i 3, 426.5 olan uzun yarış galobunu 26 Haziran'da Mehmet Aygün'le Ankara'da gerçekleştirdi. 4 numaralı Slotty İsa Yıldırım'la 29 Haziran'da Ankara'da yapmış olduğu 643.4, 429 olan galobuyla pistten ayrıldı. 5 numaralı Barskan'ın oğlu Fatih Sultan Mehmet Sansar'la iç pistte çalıştı 28 Haziran'da 642.5, 428.2 oldu. 6 numaralı Deli Turbo ekranlarımıza geliyor. Mehmet Keskin'le 29 Haziran'da Ankara'da çalıştığı Deli Turbo 644.4, son 400'ü ise 29.6 oldu. 7 numaralı Siverekli Kemal Furkan Çetin'le 29 Haziran'da Ankara'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 57, son 400'ü 28.5 oldu. 8 numaralı Yaman Emir Fatih Sultan Mehmet Sansar'la 29 Haziran'da Ankara'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 858, 428.7 olan galobunu izliyorsunuz. 3 numaralı Havzalı Çetin Taş'la 29 Haziran'da Bursa'da çalıştı. Havzalı'nın 856, 427.3 oldu.
4 numaralı Tek Kurşun öndeki safkandı. Arkada Kılıç Osman var. Servet Ceylan'la 29 Haziran'da Ankara'da Tek Kurşun'un 643.3, 428.8 oldu. 5 numaralı Kim Tutar Kızı İsa Yıldırım'la 29 Haziran'da çalıştı Ankara'da. 859, 429.2 oldu. 6 numaralı Kızım Tulu Serkan Yıldız'la 27 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 857, 428.3 oldu. 7 numaralı Uçar Gelir Mehmet Geneş'le 25 Haziran'da Ankara'da yapmış olduğu 1012.5, 429.5 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 8 numaralı Gelibolu Rüzgarı Cengiz Aydoğan'la 29 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 857, 400'ü 28.8 oldu. 9 numaralı Sufle Ramazan Bayram'la 25 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 1000'i 12.9, 400'ü 28.6 oldu. 11 numaralı Starliçe Aziz Akdemir'le 29 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 643.7, 400'ü 28.7 oldu. 1 numaralı Tuncer Furkan Him'le 23 Haziran'da Bursa'da yapmış olduğu 641.4, 428.2'lik galobuyla geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Çığ Güzeli Ramazan Bayram'la 29 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 646.2, 400'ü 29.3 oldu. 4 numaralı Tek Çarem Ramazan Bayram'la 29 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 800'ü 56.4, son 400'ü ise 28 oldu. 1 numaralı King of the Rose 29 Haziran'da Bünyamin Polat'la Ankara'da çalıştı. 639, 400'ü 25.4 oldu. 2 numaralı Spokesman içteki safkanlı, dışında ise Sönmez Bey var. 29 Haziran'da Seyit Kan'la 851.8, 400'ü 25.5 oldu.
3 numaralı Irish Millions Harun Çanakçı ile 29 Haziran'da Ankara'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 51.4, son 400'ü ise 25.5 oldu. 4 numaralı Mountain Mehmet Akgöz'le 29 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 800'ü 54.8, 400'ü 25.7 oldu. 5 numaralı Umut Bey ekranlarınıza geliyor. 29 Haziran'da Mehmet Akgöz'de Ankara'da çalışan Umut Bey'in 637.7, 400'ü 24.9 oldu. 6 numaralı Windmill Cengiz Aydoğan'la Ankara'da 29 Haziran günü çalıştı. Bu safkanın 800'ü 50, son 400'ü 24.7 oldu. 7 numaralı Marco Polo Ozan Bulut'la 25 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 1000'i 1.8, 400'ü 23.7 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Matralar Diyarı Aziz Akdemir'le 29 Haziran'da çalıştı. 400'ü 25.5 oldu. 4 numaralı Ornamental Pepper İsa Yıldırım'la 26 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 800'ü 50.2, 400'ü 24.5 oldu. 5 numaralı Reign of Victory Ramazan Bayram'la 29 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 800'ü 50, son 400'ü 24 oldu. 7 numaralı Şervin Mücahit Bayır'la 29 Haziran'da Ankara'da yapmış olduğu 850.8, 425.2'lik galobuyla geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Selanik Aslanı öndeki safkandı. Arkada ise Kaportacı var. 800'ü 49.7, 400'ü 24.8 oldu Selanik Aslanı'nın 29 Haziran'da Mücahit Bayır'la çalıştı. 2 numaralı Good Let Metehan Kılıç'la 25 Haziran'da Ankara'da çalıştığı sabahın erken saatlerinde yapmış olduğu 1000'i 4.3, 400'ü 24.3 olan uzun galobuyla geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Sancağın Ateşi İsa Yıldırım'la 29 Haziran'da Ankara'da iç pistte çalıştı. 637.8, 400'ü 24.3 oldu. 4 numaralı Seneca Ali Çıkman'la 25 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 800'ü 49.5, son 400'ü 24.6 oldu.
5 numaralı Golden Sixty Cihat Yıldırım'la 30 Haziran'da Ankara'da iç pistte çalıştı. 400'ü 25 oldu Golden Sixty'nin. 6 numaralı Lucky Brown Ahmet Özyiğit'le 29 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 637.8, 400'ü 25.5 oldu. Önde 7 numaralı Şeyh Murat, arkada Ziska var. Ramazan Bayram'la 29 Haziran'da Ankara'da iç pistte çalışan Şeyh Murat'ın 637.7, son 400'ü 24.7 oldu. 8 numaralı Shining Brown Cihat Yıldırım'la 29 Haziran'da Ankara'da çalıştı. Bu safkanın 639.5, son 400'ü 26.4 oldu. 9 numaralı Dali Apolarin Ozan Bulut'la 25 Haziran'da Ankara'da iç pistte çalıştı. 638.8, 400'ü 25 oldu. 10 numaralı Atilla Han Mehmet Aygün'le 29 Haziran'da Ankara'da iç pistte çalıştı. 800'ü 49.5, son 400'ü 24.2 oldu. 11 numaralı Çolpan Bike bu safkan Musa Tuzcu'yla 29 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 640.7, son 400'ü 26 oldu. 12 numaralı Kaportacı ekranlarınıza geliyor. Arkadaki safkandı. Önde ise bu koşuda start alan 1 numaralı Selanik Aslanı var. 29 Haziran'da Enver Şimşek'le 851.8, 426.7 oldu. Sevgili yarışseverler, Ankara İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Hoşçakalın.